Bu dersimizde fotoğraf çekimi sırasında lens değişimi ile ilgili dikkat etmeniz gereken noktalara değineceğiz. Öncelikle fotoğraf çekerken farklı lensler kullanmak zorunda kalabilirsiniz ve çantanızdaki lenslerinizi çıkartıp mevcut lensinizin yerine farklı bir lens takma ihtiyacınız olabilir. Bu çektiğiniz e, fotoğrafa göre sizin belirleyeceğiniz bir işlem. Fakat lens değiştirme sırasında dikkat etmeniz gereken en önemli nokta lensinize ve mevcut makinenizin içerisine, sensörüne herhangi bir şekilde toz zerreciğinin gelmemesi olacaktır. Çünkü lensinizde herhangi bir toz olacaksa veya sensörünüzde bir toz varsa bu fotoğraflarınızda nokta şeklinde, yani benek şeklinde görünecektir. Bu sebeple lensi değiştirirken fotoğraf makinesini ekranda göründüğü gibi yukarı doğru, görüldüğü gibi yukarı doğru değil, objektifi aşağı doğru tutarak değiştirdiğinizde mevcut tozların gelmesini daha fazla engellemiş olursunuz. Burada sıfır engel gibi bir durum yok. Mutlaka lens değiştirirken makinenize toz, sensörüne toz gelecektir veya objektifleriniz tozlanacaktır. Bunların temizlenmesi ayrı bir konu olduğundan dolayı burada bu konuya değişmeyeceğim. Fakat tozlanmak için, tozlanmadan kaçınmak için mutlaka makinenizi aşağı doğru tutmanız ve lensinizi değiştirirken makinenizin önünde bulunan silindirik alanın aşağı doğru gelmesini sağlamanız doğru bir davranış olacaktır. Diğer taraftan her ortamda lens değiştirmek de doğru bir şey değildir. Örneğin tozlu bir ortamda lens değiştirdiğinizde makinenize tozların içi, makinenizin içine e, tozların girmemesini engellemeniz imkansız olacaktır. Bu sebeple lens değiştirmek için toz zerreciklerinin bulunmadığı ortamları tercih etmeniz doğru olacaktır. Örneğin bir ev içerisinde lens değiştirmeye çalıştığınızda mesela banyo en uygun ortamdır. Çünkü banyoda tozun olması pek mümkün değil. Ee, bunun dışında evin içerisinde halı bulunduğundan dolayı ve e, mevcut eşyaların bulunduğundan dolayı toz zerreciklerinin havada dolaştığını hepimiz tahmin edebiliyoruz. Bunun için evde lens değiştirmek istediğinizde tabii evde değiştirebilirsiniz ama en doğru ortamı arıyorsanız bu sizin için banyo olacaktır. Dışarıdaki ortamlarda da mevcut ne kadar az tozlu ortamda lens değiştirirseniz makinenizde o kadar az toz e, olacaktır. Hatta hiç toz olmayacaktır. Özellikle bu konulara dikkat etmeniz lazım. Çünkü hem makineye hem de objektife ciddi miktarlarda paralar ödenmektedir. Tabii bu demek değildir ki toz bulaşan makine artık iş görmez veya lens iş görmez diye bir şey var. Bunların temizlenmesi gibi durumlar da oluyor.